Hanımefendiler, beyefendiler, bugünün sorusu şu. İsrail Türkiye olur mu? Evet, soruyu doğru duydunuz. Türkiye İsrail olur mu şeklinde bir soru sormuyorum size. İsrail Türkiye olur mu diye soruyorum. Çünkü Türkiye'nin geldiği nokta şu anda belli ve İsrail'in de ilerlediği nokta hepimizin gözü önünde. Dolayısıyla soruya lütfen odaklanın. İsrail Türkiye olur mu? Ve bugün bir Orta Doğu uzmanı olmayarak bunu size açıklamaya çalışacağım. Masa başına hoş geldiniz. İsrail ve Türkiye birbirinin zıttı gibi görünen iki ülke. Özellikle siyasi liderleri aracılığıyla birbirlerine can suyu niteliğinde hakaretlerin, tartışmaların, hönkürmelerin olduğu ve böylece seçim kazandıkları, adeta biri olmazsa diğeri olmayacak gibi görünen iki ülke. Maalesef böyle. Böyle olmamalıydı ama böyle. Türkiye bundan 10 yıl kadar önce, bakın çok eski bir tarihten bahsetmiyorum, böyle 100 yıl 200 yıl öncesinden falan bahsetmiyorum. Zamanında biz ne kadar güçlüymüşüz diye size bir masal anlatmıyorum. 10 yıl 15 yıl kadar önce Türkiye Orta Doğu ülkeleri açısından, dünyadaki birçok ülke açısından, özellikle Müslüman ülkeler açısından örnek gösterilen bir ülkeydi. Acaba Türkiye gibi olabilir miyiz diye hayaller kuruluyordu. Türkiye örnek teşkil ediliyordu. İlham alınan bir ülkeydi. Ama bugün geldiğimiz noktada hani bir ara sorulan sorular vardı, hatırlıyor musunuz? Türkiye'de bu soruları çok duymuştuk. Türkiye İran olur mu? Türkiye Malezya olur mu? Türkiye İran olmayacak filan diye sloganlar atılıyordu. Ama şimdi geldiğimiz noktada maalesef Türkiye İsrail açısından mesela olumsuz bir ihtimali özetlemek için kullanılan ülke. İsrail'de uzun zamandır protesto gösterileri var ve bu protesto gösterilerinin ana fikri Türkiye gibi olmak istemiyoruz. Neden? Çünkü bir ara Türkiye'de olan şeyler şimdi İsrail'de olmaya başladı. Ve tarih tekerrürden ibarettir diye bir laf var elimizde. Tarihin tekerrür etmemesi için insanların tefekkür etmesi gerekiyor. Düşünmesi, anlaması ve yanlışlara karşı mücadele etmesi gerekiyor. İsrail'dekiler de bakıyorlar, ya bunların aynısı Türkiye'de oldu ve Türkiye'nin geldiği nokta şu an belli. Bari biz karşı çıkalım, engel olalım, bir irade gösterelim de o duruma düşmeyelim diyorlar. Evet, burada kocaman bir maalesef var elimizde. Türkiye düşülmesi istenmeyen bir durumu izah etmek için kullanılan bir sıfat adeta şu anda. İsrail'de tartışmalı yargı düzenlemesi. Milletvekilleri bugün oy kullanıyor, on binlerce kişi protesto ediyor. Yargı düzenlemesi, tırnak içinde bu ifadeyi kullanıyoruz. Ama bu yargı düzenlemesi dediğimiz şey İsrail'deki yargı sistemini, İsrail'deki hukuk sistemini daha iyi hale getirmek, standartları yükseltmek ve herkesin adalete duyduğu güveni daha da güçlendirmek için mi yapılıyor? Yoksa iktidarı, gücü elinde tutanların o gücü asla kaybetmemek için kullandıkları bir bahane mi? Yolsuzluk, hırsızlık yapanların ya da yolsuzluk, hırsızlık yaparken suçüstü yakalanan birilerinin Kendilerine zırh olarak kullanmaya çalıştığı bir bahane mi var karşımızda? On binlerce insan bunun bir bahane olduğunu, İsrail'i demokrasiden koparacağını ve az önce söylediğim gibi sonumuz Türkiye gibi olmasın diyorlar. İsrail'de büyük grevler var. Ülkenin en büyük 100 firmasını temsilen grev açıklandı. Bununla birlikte devlet memurları, askerler, emekli askerler, şu an muvazzaf olan askerler, koca koca generaller, eski genelkurmay başkanları, savaş pilotları vesaire yapılacak olan bu düzenlemeye karşı çıkıyorlar ve iş bırakacaklarını söylüyorlar eğer meclisten geçerse. Bu arada Netanyahu kalp sorunu nedeniyle hastaneye kaldırılmış ama şu an iyiyim demiş, gideceğim, oy kullanacağım, oylamaya katılacağım demiş. Evet, Netanyahu hakkında çok büyük yolsuzluk suçlamaları var ve Netanyahu şimdi bu yargı düzenlemesini kullanarak mecliste çoğunluğu elinde bulunduran siyasi gücün yargı kararlarını yok saymasını, yargı kararlarını hükümsüz hale getirmesini sağlayacak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz bu filmi Türkiye'de gördük sevgili izleyenler. Bize çok tanıdık geliyor bu yaşananlar. Netanyahu'nun kurduğu cümleler, Netanyahu'nun attığı nutuklar, bunlar bize çok tanıdık geliyor. Çünkü tarih tekerrür ediyor. Çünkü istibdat dediğimiz şey, çünkü tek adam rejimi, çünkü diktatörlük dediğimiz şey yeni yeni formüllerle ortaya çıkmıyor. Karşımıza sürpriz hamleler yaparak çıkmıyor. Hep benzer hamleler, hep birbirinin taklidi. Çünkü insan değişmiyor. Çünkü insanın zaafları değişmiyor. Çünkü insanın o güce duyduğu o güçlü heves bitmiyor. Hırs bitmiyor. Ve neticesinde suçüstü yakalananlar her zaman olduğu gibi minareye aynı türden kılıfları dikmeye çalışıyorlar. Ve şu anda İsrail'de on binlerce insan, yüz binlerce insan uzun zamandır protesto gösterileri yapıyorlar. Ve bakalım bugün meclisten nasıl bir sonuç çıkacak? Ve meclisten çıkan bu sonuç İsrail'de neleri değiştirecek? Ben şimdi size tamamen subjektif bir yorum yapacağım. İsrail'de bu yapılacak yargı katakullisine, yargıda şeyini yapmak diye tabir edebileceğimiz bu bahaneler zincirine, İsrail'i demokrasiden uzaklaştıracak olan ve belki de klasik bir Orta Doğu rejimine çevirecek, bir tek adam rejimine çevirecek olan bu yargı şeyine karşı protesto gösterileri yapan, buna direnen on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın başarılı olup olamayacağını neyi belirleyecek biliyor musunuz? Bence bu on binlerce, yüz binlerce insan, milyonlarca insan acaba İsrail başkalarına zulmettiğinde, mesela bir Filistinlinin evine çöktüğünde, mesela Filistinli bir çocuk öldürüldüğünde, Filistinli bir kadın saçlarından tutulup yerlerde sürüklendiğinde, Filistinliler yargısız infaza maruz kaldığında, siz bu Filistinliler kelimesinin yerine başka ülkeler için başka kelimeler yazabilirsiniz. Başka coğrafyalar için başka kelimeler yazabilirsiniz. Acaba başkalarına zulmedildiğinde, başkalarına haksızlık yapıldığında bu kadar büyük tepki gösteriyorlar mıydı? Güçlü bir şekilde itiraz ediyorlar mıydı? Yoksa başkalarına yapılan zulümler konusunda umursamaz mı davranıyorlardı? Hatta o zulümleri destekliyorlar mıydı? Dolayısıyla sadece kendisine demokrat olanların Demokrasiyi inşa etmeleri mümkün değildir. Sadece kendilerine zulmedildiğinde itiraz edenlerin, bağıranların, çağıranların adil bir sistem inşa etmesi mümkün değildir. Yani hepimizin anlayacağı haliyle söylersek sarı öküzü vermeyeceklerdi. Ya inşallah vermemişlerdir. İnşallah onlar Türkiye'de bizim itiraz ettiğimiz, Türkiye'de bizim çok rahatsız olduğumuz, çok büyük yanlışlar yapılırken hani o engel olamayışımız var ya, durduramayışımız var ya, gözümüzün önünde Türkiye'nin demokrasiden kopuşu var ya, demokrasi ümidinin yok oluşu var ya. İnşallah İsrail bu durumlara düşmez. Çünkü ister bizim ülkemiz olsun, ister başka bir ülke olsun, bir yerlerde diktatörler kazanıyorsa, bir yerlerde faşistler kazanıyorsa, bir yerlerde ırkçılar kazanıyorsa bu hepimizin zarar göreceği anlamına geliyor. Çünkü ateş nereye düşerse düşsün yangın büyüyor, geliyor ve bizim atmosferimizi de zehirliyor. Dünyayı daha da yaşanmaz bir yer haline getiriyor. Bakalım İsrail Türkiye olacak mı? Peki o zaman soruyu biraz değiştirip soralım. Türkiye İran olacak mı? Evet, Türkiye'nin şu an bulunduğu o çizgi, uçurumun ucu, daha başka başka uçurumlardan düştük de şu andaki uçurumdan bahsediyorum. Türkiye İran olacak mı? Türkiye maalesef maalesef Avrupa Birliği hayalleri kuran, demokrat bir ülke olma hayalleri kuran, Orta Doğu ülkeleri için, Müslüman coğrafya için, dünyanın başka başka ülkeleri için ilham alınan, örnek alınan ülke olma şansını maalesef kaybetti. Şu an Türkiye daha da kötüye gidecek mi diye endişelerimiz var. Çünkü yanı başımızda İran diye bir örnek var. Geçtiğimiz yıl boyunca İran'da korkunç şeyler oldu. Korkunç şeyler oldu ve neler olduğunu tam olarak bilmiyoruz. İnsanlar katledildiler. İnsanlar idam edildiler. İnsanlar sokak ortasında öldürüldüler. Genciyle yaşlısıyla, üniversite öğrencileri, genç kızlar, delikanlılar, kadınlar, adamlar çok kötü muamelelere maruz kaldılar İran'da ve maalesef hiçbir şey yapamadık. Türkiye'deki iktidara bakarsanız İran'da böyle şeyler olmadı. Ne cumhurbaşkanı, ne bakanlar, ne milletvekilleri bir tanesi bile dünyanın en vicdanlı insanları oldukları halde İran'da hiçbir şey olmamış gibi konuştular. Tek kelime onlardan bu konuda bir açıklama duymadık. Ve İran'da bu korkunç şeyler oldu. İran rejimi asla geri adım atmadı. Geri adım atıyormuş gibi bile yapmadı. Şimdi İran'da o ahlak polisi denen, o İran'daki büyük sorunları ortaya çıkaran, büyük eylemlere neden olan o ahlak polisi yeniden sokaklara dönmüş ve bu halka savaş ilanı anlamına geliyor. Evet, maalesef öyle. Evet, gördüğünüz gibi diktatörler, faşistler, otokratlar, tek adamlar, ne derseniz deyin buna. Bir kez gücü ele geçirdiklerinde daha da yüzsüzleşiyorlar, daha da pervasızlaşıyorlar, daha da korkusuzlaşıyorlar. Çünkü karşılarında birlikte mücadele eden bir muhalefet göremiyorlar. Ve bu onların en büyük şansı. Onlar bu büyük kötülükleri yaparken, onlar bu büyük haksızlıkları yaparken maalesef kendine demokrat olan, sadece kendisine haksızlık yapıldığında çok büyük itirazlar yükselten topluluklar, paramparça topluluklar görüyorlar ve zulmetmeye devam ediyorlar. Sorular basit. İsrail Türkiye olur mu? Türkiye İran olur mu? İran daha kötü neler yapabilir?
Ama yine de her şey o kadar kötüye gitmiyor. Türkiye için hala umut var sevgili izleyenler. Çünkü bugün Lozan Antlaşması'na imza atılmasının 100. yıl dönümü. Hepimizin gözü aydın. Türkiye için artık yeni bir dönem başlıyor. Yarından itibaren Türkiye'de her şey ucuzlayacak. Türkiye'nin her yerinden doğalgaz fışkıracak, her yerinden petrol fışkıracak. Türkiye'nin her yerinde büyük bir zenginlik başlayacak. Türkiye bambaşka bir ülkeye dönüşecek yarından itibaren. Çünkü Lozan Antlaşması'nın 100. yıl dönümündeyiz. Evet. Birileri çok rahatlamıştır şu anda. Uzun zamandır bunun derdini taşıyorlardı. Lozan Antlaşması yüzünden biz zenginleşemiyoruz. Lozan Antlaşması yüzünden her şeye zam geliyor. Lozan Antlaşması yüzünden gaz çıkaramıyoruz, petrol çıkaramıyoruz, yeraltı kaynaklarımızı kullanamıyoruz. Lozan Antlaşması yüzünden bu kadar yolsuzluk yapılıyor, hırsızlık yapılıyor, zulmediliyor. Lozan Antlaşması yüzünden bu kadar saray inşa edilmek zorunda kalıyordu. Halk yoksulluk, sefalet ve açlık içinde yaşarken Lozan Antlaşması nedeniyle Cumhurbaşkanı sarayda yaşıyordu. Onun dev konvoyları vardı, gemileri vardı, uçakları vardı. Bunların tamamı Lozan Antlaşması yüzündendi. O yüzden porsiyonları küçültmek zorunda kalıyorduk. O yüzden çocuklar iyi eğitim alamıyorlardı. O yüzden memleketin doktorları ülkeden kaçmak zorunda kalıyorlardı. O yüzden insanlar her şeye 3 kat 4 kat vergi ödemek zorunda kalıyorlardı. Bugün itibariyle artık bütün bu dertlerimiz bitti sevgili izleyenler. Yarın bambaşka bir Türkiye'ye uyanacaksınız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Lozan Antlaşması'nın boyunduruğundan kurtulduk. Artık kim tutar bizi? Bu bir soru. Kim tutar bizi? Evet, gördüğünüz gibi bir Orta Doğu uzmanı olmayarak Orta Doğu'nun 3 önemli ülkesi hakkında, Türkiye, İsrail ve İran hakkında çok önemli laflar söyledim. Ve dikkat ederseniz İsrail, Türkiye ve İran birbirinin zıttı, birbirinden çok uzak ülkeler gibi görünürken benzer sorunlar yaşanıyor. İran'da birilerine zulmediliyor, Türkiye'de başka birilerine zulmediliyor, İsrail'de başka birilerine zulmediliyor. Zulmedenler başkaları ama baktığınız zaman zulmedenlerle zulme maruz kalanların benzerlikleri var. Zalimler birbirlerine çok benziyorlar. Mazlumlar da birbirlerine çok benziyorlar. Zalimler bu benzerliği birbirlerinin lehine kullanırken, birbirlerine can suyu olmak için kullanırken mazlumlar birbirlerine olan benzerliklerinden utanıyorlar ve birbirlerine destek olmuyorlar. Ve bu yüzden de direnemeye direnemeye kaybediyorlar. Bir yerden sonra bu hikayenin değişmesi gerekiyor. Hikayeyi değiştirecek olanlar neydi o söz? Aslanlar kendi hikayelerini anlatmaya başlayana kadar biz avcıların yalanlarına katlanmak zorundayız. Ve avcıların yalanları katlanılır gibi değil.